Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere demirdöküm Vintomix kombi, sıcak su neden gelmiyor? Bu arıza hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan açma kapatma tuşuna 3 saniye basılı tutarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. İlk olarak bakacağınız yer kapı dışında bulunan gaz sayacıdır. Gaz vanasının resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Gaz vanası açık konumda ise ocağınızın yanıp yanmadığını kontrol etmelisiniz. Aynı şekilde kombi yanında bulunan gaz vanasının da boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Sıcak suyunuzu açtığınız zaman suyunuzun debisi düşük ise veya armatürde sıcak su tarafı soğuk su tarafına göre az akıyor ise, kombiniz sıcak suyu algılamaz ve soğuk su alırsınız. Bunun için öncelikle armatür başlığını temizlemeniz gerekecek. Sıcak suyunuzun debisi iyi ise bakmanız gereken bir diğer yer kombi plakalı eşanjördür. Eşanjör kireçlenmeden dolayı tıkanmış ise sökülüp temizlenmesi gerekir. Temizlikten sonra arıza devam ediyor ise değişimi gerekebilir. Eşanjörde problem yok ise bakacağınız bir diğer yer sıcak su okuyucu ve türbin parçasıdır. Okuyucu sıcak suyun gidişini algılamıyor ise değişimi gerekir. Aynı şekilde türbin diğer bir adıyla su akış şalteri işlev görmüyor ise değişimi gerekebilir. Türbin ve okuyucuda problem yok ise bakacağınız bir diğer parça 3 yollu vana motoru ve iç takım olabilir. Motor içerisindeki mil itip çekme işlemini yapamadığı için sıcak suyunuz ısınmaz. Bu durumda değişimi gerekir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.